Selamun Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve ahir. Meded ya seyyidina Sadat ashab-ı meded meşayih destur. Ve neşallah fazla Muhammed el-Hakkani. Tarikatına suhba vel hayr fil cemiyye. Allah Azze ve Celle buyuruyor: "Veezzin fi'n-nas." Ezan okudu Hazreti İbrahim Aleyhisselam Kabe muazzamı yaptıktan sonra o ezanı duyan herkes muhakkak hacca gitmiştir, gidecektir. Onlara nasip olur. Ezan Allah Azze ve Celle'nin e, iman eden insanlara verdiği büyük bir nimettir ki günde beş defa okunuyor. Günde beş defa Allah Azze ve Celle huzuruna çağırıyor insanları. Onun için o ezan, ezanlar çok mühimdir. İnsanlar bilmiyor kıymetini. Allah'a şükür Müslüman yerlerde olan insanlar beş vakit duyuyor onu. Beş vakit Allah Azze ve Celle hatırlar ya hatırlamaz. O mühim değil. Mühim olan o güzel ezanı duyup e, onun bereketi oluyor insanlara. Bereketi var. İster kılsın, ister kılmasın, ister bilsin, bilmesin. Büyük bir nimettir. Çünkü bu Cibril Aleyhisselam semalarda o okur ezanı. O ezan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, rüyalarında görüp de aynısını e, sahabelerin yaptıkları güzel seslerini ezan beş kıyamete kadar Allah'ın izniyle sürüyor. O e, insanlar için vaktin kıymetini, yaşadıkları zamanın kıymetini gösteriyor. Seneler önce gayrimüslim bir memlekete gittik. Ee, tabii ilk hep Müslüman ülkelerde olduğumuz için bir şey yoktu. Normal bir şey yapıyor. Bu bir seksen, bin dokuz yüz seksen senesi ilk defa İngiltere, Londra'ya gittik. Dışarıda ezan sesi yok.
Gün, yani o gün nasıl olduğunu insan e, kıymet biliyor. Hiçbir şey yok. Bunların ne vakitleri var, ne zamanları var, ne hayatlarının kıymetleri var. Yani bu hayata kıymet veren şeydir. Kıymet e, gösteren şeydir. Beş vakit Allah Azze ve Celle'ye çağırmak, Allah Azze ve Celle'nin yoluna gitmek, insanları hidayete, felaha, namaza, e, takvaya çağırmak, e, o başka bir şey. Hiç işte, e, kıymet e, bulmayınca insan o vakit kıymetini bilir. Allah Azze ve Celle müminlere, Müslümanlara her güzel şeyi vermiş. Başka e, kötülük diye bir şey yok. Başka e, insanlar da ondan haberleri yok. Yani bu büyük bir nimettir, büyük bir güzelliktir. Eğer olmayınca bomboş oluyor. Allah aşkına biz e, gayrimüslim ülkelere gittiğimiz vakit e, Allah'a şükür dergahlarımızda, mescitlerimizde onu duyuyoruz ama dışarıda insanlar duymadığı için o boşluk, büyük bir boşluk var. İnsanlar oradan insan şaşırıyorlar bu boşluk diye nasıl giderilir diye. İşte bu Allah Azze ve Celle bize yaratan Rabbimiz Allah Azze ve Celle bu güzelliği de vermiş, herkese vermiş. Müslüm, gayrimüslim, ama alan alıyor, almayan kendi biliyor. Sonra sıkıntıya düşüyor, bunalma giriyor. Yani bu ezanların e, faydası sonsuzdur. Ezan okuyan müezzin de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor, sesi nereye giderse o kadar sevap alıyor. Şimdiki bu acayip sistemler çıkarmışlar. Müezzine maaşını veriyor, her şeyini veriyor. Müezzin okumayacak, makine okuyacak, bir, bir kişi okuyacak. Halbuki her birisi o şeyden, sevaptan mahrum kalıyor. Allah hidayet versin, akıl fikir versin bu insanlara ki e, sünneti icra etsin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.